Merhaba arkadaşlar, Ercan Üretim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Kangal Akkaraman koyunu her iklime uyum sağlar mı, her iklimde veya her ilde, her yerde yaşar mı, onun hakkında biraz bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, baştan belirteyim. Kangal Akkaraman koyunu birçok iklime elverişli bir hayvan arkadaşlar. Birçok iklime, yöreye elverişli bir cins. Dayanıklı, sağlam, güzel bir ırk. Değer bilinmese de gayet sağlam bir ırk. Ama tabii ki de şöyle söyleyeyim, genel olarak bunların beslendiği, bakıldığı iklim karasal iklim. Yani İç Anadolu, Doğu Anadolu bölgesine de bulunan illerde daha çok besleniyor. Örnek vereyim, İç Anadolu'da Sivas, Yozgat, ne bileyim Nevşehir, Niğde, Aksaray, o civarlarda, Karaman, ne bileyim Doğu Anadolu'ya gelirsek Malatya'da, Maraş'ta, işte Akdeniz iklimine, orada da besleyen çok. Yani birçok iklime uyum sağlıyor bu hayvanlar. Ama genel olarak bakıldığı yerler karasal iklimin boy gösterdiği ülkemizdeki illerde besleniyor. Mesela Sivas en uygun yeri ve en çok beslenen yeri de tabii zaten Sivas'ın Kangal ilçesinden çıkma olduğu söyleniyor bu ırkın. <clears throat> Bunlar genel olarak arkadaşlar aşırı sıcağa gelemiyor arkadaşlar bu hayvanlar. Yaz aylarında genel olarak bunları geceleri yayılır, yayılıyorlar merada, serin havalarda. Yani gece daha serin olduğu için hayvan daha iyi yaylım gösteriyor. Gündüz sıcağında genelde herkes yatırır, dinlendirir bu hayvanları. Çünkü aşırı sıcaklarda bu hayvanlar yayılamıyor arkadaşlar. Tabii yününden dolayı da olabiliyor. Çünkü yünleri genelde bunların kalın, tüylü oluyor. O yüzden aşırı sıcaklarda bu hayvanları yaktığı için sıcak bölgeler, sıcak iklimler, sıcakta yaylım bu hayvanlar için uygun değil. Şimdi çoğu kişi diyor, soruyor, işte ben örnek vereyim. <clears throat> Marmara bölgesinde yaşıyorum, Akdeniz'de, Adana'da yaşıyorum. Tabi oralarda da var. Ama oralarda bu hayvanı nasıl diyeyim, oranın yaşamını uydurmak biraz zaman olur, zahmetli alır, zahmetli olur. Nasıl söyleyeyim, siz alırsınız, götürürsünüz, örnek vereyim elli tane, oranın iklimine alıştırmanız bayağı zahmetli olur. Tabi sıcaklardan dolayı hastalık da çoğalabilir. Zahmetli olur yani. O yere uygun hayvan besleseniz sizin için daha iyi olur. Tabi kangal ırkı bu yörelerde daha uygun. Örnek vereyim. Şimdi buranın kışı sert oluyor bizim bulunduğumuz bölgelerin. Diğer ne bileyim Akdeniz, Marmara, Karadeniz bölgesinde yaşayan koyun cinsleri de, küçükbaş cinsleri de buraya pek elverişli olmuyor. Yani hemen hemen her yörede bulunan hayvanların cinsi, ırkı bulunduğu yöreye göre sağlamlık gösterebiliyor.
Ama Kangal'ınkine genel olarak bakarsak Sivas, Sivas çevresi yani İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da daha iyi oluyor arkadaşlar. Çünkü kış ayının sertliğine dayanabiliyor. <clears throat> Yaz ayının sıcaklığına göre de dayanabiliyor. Zaten yaz aylarında genelde herkes geceleri yayar, gündüzleri yatırır. Aşırı sıcakta hayvanı yormaz, serinlikte yayar. Çünkü öyle daha iyi yayılıyor hayvan, daha iyi gelişiyor. Kış aylarında da aşırı karlarda ne yapıyor millet? Genel olarak içeriye çekiyor besiye. Birkaç ay karlar kalkana kadar içeride bakıyorlar. Çünkü böyle daha uygun oluyor, daha elverişli oluyor. Yani bu dediğim gibi yaparsanız, yani bulunduğunuz yöreye uygun hayvan beslerseniz veya kangal koyunu beslemek istiyorsanız, yaşadığınız bölgeler İç Anadolu, Doğu Anadolu'ysa tabi daha iyi bilenlere, çevrenizde bu işi yapanlara da sorarsanız ona göre beslemeniz sizin açınızdan daha iyi olur arkadaşlar. Yani rastgele bu cins benim hoşuma gitti, ben bu cinsi alayım götüreyim, aşırı sıcak yerlerde bakayım, olmaz. Veyahut da bu Akdeniz veya Marmara, Ege bölgesinde yaşayan koyun cinsini ben alayım, e, Doğu Anadolu bölgesine götüreyim. Tabii ki de randıman alamazsınız arkadaşlar. O yüzden dediklerimize dikkat ederseniz sizin için daha iyi olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.